Minecraftevi.com ekranlarına hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün Ozan'la birlikte yeni bir Hardcore Survival videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Vurma öküz. <laughs>
Hı hı.
Arkadaşlar biz bölüm sonu, biz şu an 8. bölüm çekiyoruz yanlış hatırlamıyorsam. Biz 7. 6 7'yi biz üst üste çektik. 7'den sonra dedik evi düzenleyeceğiz diye. Evi biz bayağı bir ağaç kesmiştik Ozan'la. Biraz da ölüm tehlikesi atlattık bayağı bir.
Aynen. Aynen aynen.
Evi böyle bir şekilde bitirdik. Ama ağacımız çok kalmadı. Yani kesmedik de üşendik ve bayağı da bir oluyor yani biz oynamayalı Ozan'la. Neredeyse 1,5 hafta oldu değil mi Ozan?
Aynen abi.
Bir de iskeleyi tam bitiremedik işte, bitireceğiz dedik.
Uh.
Orası için anam çanklar geç yükleniyor. Böyle yaptık. Yine odun yetmediği için çitler koyamadık. İşte sadece bunları yapabildik. Odun işledik. Ozan öleceksin lan.
Yok abi yok.
Şöyle de bir kötü haberimiz var. Ozanlara server'ı Ozan açtığı için save'ler de Ozan'da oluyordu. Galiba Ozan'ın kuzenleri bizim save'i oynamış veya başka bir versiyonda mı açtı? Çünkü biz de unuttuk şu an kaçıncı ve hangi versiyonda <laughs> oynadığımız oyunu. 1.7.10'da oynuyorduk diye hatırlıyordum. Geldiğimizde chestlerimizin hiçbirisi dolu değildi.
Aynen abi.
Böyle bir kötü bir şansa rastladık Ozan'la birlikte.
Bence biz versiyonu değişik girdik abi.
Ya o oldu ya da çünkü ama kuzenleri galiba gelmişler biraz. Onu anladık. O yüzden her şeyimiz gitti.
Aynen. Madene ineceğiz.
Maalesef çok istemesek de madene ineceğiz arkadaşlar. Ve Ozancığım
Abi.
gereksizleri atsaydık ya. Atalım mı? Dur.
Abi benim bir kazmam kalmış bir de kılıcım.
Ozan dur, bende birkaç bir şey var da onları ben koyuyorum. Şunun stickleri alacağım da.
Koy abi.
Şu balta lazım olur. Meşale. Allah'tan meşalemiz varmış biraz.
İyi abi güzel.
Biraz taş var mı sende hiç? Hiç yok değil mi?
Hiç abi hiç.
Kazman var mı fazlalık? O da mı yok?
Yok. Var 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 al abi. Al abi.
Senin var mı kazman?
Var var ben onu sıfır yapmıştım ha.
Bir şey biri Allah'tan gel o zaman Ozan, biraz zaman kaybetmeden yeniden biz arkadaşlar maden arayacağız ve bundan sonra daha tedbirli olacağız.
İkinci elde değil.
Bu yüzden kusura bakmayın ve video like atmayı da unutmayın.
Aynen abi ya.
Şu anda like atabilirsiniz. <laughs> Ozan,
Abi.
ben 3 tane et de yukarı bıraktım. Sende var mı yemek?
Var abi.
Ha iyi. Bazı şeyler Allah'tan sende kalmış.
Al. Aynen abi bayağı yemek toplamıştık ya o yüzden vardı bayağı bende.
Çok buradan aşağı biraz riskli ya. Dur. Allah.
Allah!
Geldin mi?
Dikkatli gel.
Abi de öbürsü gibi kaybolmayalım da geldiğimiz yerlere bir şeyler koyalım.
Ha, beraber gidelim ya.
Gel abi.
Meşale koyayım o zaman.
Aynen aynen. Oh.
Dur. Bir de arkadaşlar bize biraz yönlendirin. Yani bu seride çok yönlendirme olmuyor açıkçası. Biz bundan biraz şikayetçiyiz.
Aynen.
O zaman bir çıkar mısın? Ha?
Ah, beraber in.
Oh. Şimdi dur. Buraya hiç git. Ha, burada galiba creeper bir şeyler vardı ama bu tarafa hiç gitmedik. Lav mı vardı?
Aynen Creeper. Burada lav vardı abi sanırsam aynen.
Dur. Dur dur dur. Çok şey yapma. Dur dur. Ha gel. Aa creeper creeper kaç. Dur dur.
Hani?
Atladı. Pısladı. Bekle orada. Bekle. Kaç kaç kaç. Kaç kaç.
Yo yo tamam. Senin abi.
Ha, kaç kalbin var?
Dar benim full.
Ha, benim gitti bir 3-4 de. Dur şu kömürler de bize çok lazım olacak. Ve o zaman 15 dakika burada davranacağız ve 10 dakika, 4 dakikamız gitti neredeyse.
Abi,
Geri kalan dakikayı da biraz yemek yemeye, aslında yemek aramaya çıkmamız lazım. Ve demir yine bulmamız lazım.
tamam abi olur ya.
Bu sefer elmas da bulmamız lazım o zaman.
Elmas mı?
Evet, artık kendi setimizi güçlendirmemiz lazım. Bakalım hacı, belki de bu bölüm vay bu bölüm öleceğiz o zaman.
Böyle yukarılara doğru bir çıksam.
İçime doğuyor.
Ciddi misin abi?
İkimizden birisi ölecek ve seri bitecek. Tamam ya, çok kömüre de dadanmayalım da.
Gel abi gel beraber aynı yerde gidelim.
Demir arayalım biraz. Zaten ağacı da kömür olarak kullanabiliyoruz.
Aynen.
Biz buradan mı gelmiştik? Yok, buradan gel.
Yürü abi.
Geliyorum.
Aha.
Gel gel, yeni yerler bulduk. Aslında ha, meşaleleri almayacaktık. Bu arada tekstür pek
Oha. Zombi sesleri geliyor.
onlardan bir şey yapmaz ya.
Ah. Abi.
Allah dur Allah nereye Allah, bende 3 kalp 1,5 ölüyorum. Öldür öldür, yarım kalp yarım kalp öldür.
Öldürüyorum.
Ve buraya getirme, buraya getirme, buraya getirme.
Yo yo getirmedim.
Buraya getirme, yarım kalbim var. Buraya getirme, buraya getirme.
<laughs> Tamam abi. Yemeğin yok mu?
Var var, yedim, bekle, bir kalbim var.
<laughs>
Getirme getirme getirme, her tarafa bak, ışık koyuyorum, dur. Demir de var burada.
Koy abi. Abi.
Getirme. Kaç kalbin var senin?
Full full full.
Ağzıma şey yapayım lan. Öleceğiz dedim, harbi ölüyorduk ya.
Abi yapma <laughs> yapma lütfen yapma.
Kaç kalbin var?
Abi full full benim. Ah.
Öl Dikkat et.
Tamam öldürdüm. Aa şey çıktı.
Zırh mı? O enchantlı bir de.
Ha dursun abi bu.
Aynen. Dikkat et.
Abi demir sürüsü var burada gel.
Dur.
Alıyorum abi burayı.
Lan az kalsın gidiyordum ya.
Abi gidiyordu yarım kalp ne demek?
Allah'ım.
Abi canım full mü?
Yok lan daha değil. Ha, bir kalbim kalmış.
Abi şunları alalım ya.
Ha, al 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 al. Demirleri hiç bırakma. Demir alacağız zaten. Abi ne o kadar malzeme nereye gitti?
Aynen, bence biz abi var ya versiyonu. Yanlış girdik sanırsam.
1.7.2 ile mi oynuyorduk acaba?
Bilmiyorum ki abi ya. Oo, bir sürü demir abi topla.
Ya şey bulsak.
Ne abi, diamond mı?
Diamond aynen. Diamond şart ya.
Abi. Bence burada başka yok.
Altımı kazıyorum. Çok riskli bir şey.
Aa, hayır.
Dur. Bekle. Belki buralardan da bir şey çıkar. Çıkmıyor.
Abi. Aa, demir.
Bul ya. Üf. Ne kadar kötü olduk.
Aynen aynen, acayip. Yani baştan başlamış gibi olduk ya.
O kadar şey nereye gitti hala anlamadık.
Abi ben burada demir madenine indim. Acayip demir var. Of.
Vallahi geliyorum.
Ah. Bir. Abi yanıma gel.
Dur.
Abi di alta bak.
Diamond mı?
Yo yo, bir sürü maden abi, yürü.
Çok büyük bir şey. Ben de Diamond diye sevineceğim. Hani rol yapacağım. Aa Diamond diye.
<laughs>
Aa gel.
Abi
Burada bir yer var o zaman.
lavlı lavlı yerde çıkar ya. Lavlı yere gidelim.
Dur dur.
Nereye? Abi ben yavaş yavaş gidiyorum.
Bekle yavaş yavaş git. Meşalen yok değil mi senin hiç?
Yok abi. Abi evi kaybedeceğiz.
Ne kaybetmesi buluruz, o kadar meşale koyduk. Ölmediğimiz sürece sıkıntı yok. Oğlum niye demirleri almıyorsun yoldakileri?
Abi korktum valla, ben gidiyordum.
Kaç tane demirin var?
42.
Bende de 18, güzel. Seni zombi sandım.
Başka bir gel abi. <laughs>
Son meşalemi de koyayım. Ah.
Aha tamamdır. Abi burada su var.
Tamam, 12 tane daha meşale yapabildim. Dur. Şurada da demir var.
Abi burada sıfır, tamam tıkanıyoruz ya, gitmeyek bence.
Git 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 git. Belki bir şey çıkar.
Yo yo, bitti.
Kaz diyor yani, kaz demek istiyorum.
Ha, kazıyorum.
Lav var.
Hani?
Sesten anlıyorum. Dikkat et. Lav sesi geliyordu orada.
Aynen lav var.
Ha, burayı sen açmışsın.
Abi lava düşüyormuşuz.
Bitti. <laughs> Hadi Ozan.
Abi buluruz ya.
Biraz daha alta gitmemiz lazım. Diamond bayağı bir aşağılarda oluyor.
Meşalem var iki tane. Sen neredesin?
Gel geri gidiyorum ben. Gel sen de. Başka bir yerden gelirken meşaleyi de al.
Alıyorum abi.
Gel de bir aşağılara bakalım.
Geliyorum. Abi ben gene heyecanlandım ya. Oo. Aşağı mı iniyoruz?
Bakacağız biraz.
Yalnız kazmam kırılacak.
Hadi deme. Yanımda 4 tane odun var, yapabiliriz.
Aynen aynen. Abi. Toprak lava düşüyormuşum bir an.
Dur lan, kendi şeyinin üstüne gitme. Böyle kalacağız vallahi aşağıda bir yer. Aa dur, tamam yaparız ya, sorun yok. Böyle gidiyoruz da. Gidiyoruz yani.
Abi gidelim, bir şey olmaz ya.
Altımı kazıyorum şimdi, yorumlarda yazacaklar. Abi altını kazma. <laughs> Ben vurdum, bir dur.
Ah!
La bit gelme yanıma.
<laughs> Abi şaşırdım.
Dur. Bu arada tekstür peki dedim galiba başta. İstiyorsanız açıklamada vereceğim benim. Ah gel bulduk. Lan.
Aha. Ay hani.
Creeper.
Allah kahretsin.
Tamam aldım. Aa Enderman de var.
Ay.
Gel gel.
Ay Enderman'in göz bakma abi.
Aldım.
Oy. Nasıl bağırıyor şerefsiz, korktum.
Canımı da aldı. Tamam. Şurada da demir var. Onları da al.
Alıyorum abi, alıyorum.
Şu yukarıda da var. Onu da al. Şurada. Dur. Oo burada bayağı bir demir var.
Al abi al.
Aa gitti benim şey, bekle.
Allah. Benim de yapmam lazım.
İyi yapayım, bekle.
Şuraya bir meşale.
Ah.
Hah, ver abi.
Ocak yapsam mı? Demirleri pişirsek mi burada?
Bence pişirelim abi.
Tamam.
Ben bir tane daha yapayım.
Bir tane de ben yaptım.
Tamam. Şunları aramaya devam edelim. Aa gel.
Bekle abi, bekle bekle.
Kanyon bulduk. Ha.
Ne bulduk?
Ya biz de öyle derlerdi.
Ha. Abi altta.
Dur. Oraya gideceğiz de buraya kaybetmememiz lazım.
Ay.
Çünkü demirleri attık o kadar. Dur çık, suya atlayacağız.
Atladım. Köylü
Köylü zombi.
vurulmuyor.
Ay lagdan vuramadı.
Ha.
Redstone var. Yaklaşıyoruz bence yavaş yavaş şeye.
Redstone mu var? Aynen abi.
Redstone'ları al al. Belki ray yol yap. Aa, altın buldum. Golden Apple yapabiliriz.
Abi yaklaşıyoruz.
Aa ama şey demir şeyden kazmam lazım.
Demir var.
Demir kazman var mı?
Evet.
Oradaki altınları al. Dur. Şurayı da bir kazacağım. Lan burada bir yerin altını kazsaydık daha iyiydi lan.
Aynen abi.
Lan niye atlıyorsun sen buraya rahatsız?
Abi düştüm.
Altınları aldın mı var?
Aldım aldım.
Dur.
Abi demir yerlerini unutmayak.
Redstone var. Onu sen alacaksın demir kazmanla. Aa Bedrock'a mı geldik?
Oh!
Bu kadar aşağı indiysek bizim tren yolu bulmamız lazım ya. Nerede bu tren yolu olsan? Şu koltuğumu düzelteyim.
Abi siyah siyah şeyler çıkıyor.
Lan nerede bu şeyler? Tren yolu.
Nerede lan?
Yok. Kandırdılar bizi. Gel geri çıkıyorum ben. Gel yanıma.
Abi.
Koy sen de gel.
Koyuyorum abi geliyor.
Koydum. Hop. Demirleri altınları aldın değil mi?
Evet şu demirleri de al abi.
Şunları onları al sen.
Ne oldu?
Lan yok.
Tamamdır abi. Allah.
Nerede acaba bu? Burayı bulduk. Şey oradaydı. Şurada.
Abi burada bir yer var. Gel buraya gidelim. Şimdi de.
Aynen.
Aa redstone gene. Aa, ölüyorum. Abi.
Ölme.
Abi.
Çık.
Gençler normalde burada serinin bitmesi lazımdı. Ama hala devam ediyor. Bir saniye Ozan ya.
Abi.
Ama map'i silme şeyi gelmedi.
Dünyayı sil var bende şu an.
Var mı önünde?
<laughs>
Hadi be.
Abi bitti. Allah kahretsin ya. Abi şu ağzını bir hayır aç ya.
Bir saniye. Şu anda Allah'ım. Ozan lava düşerek öldü.
Abi uf.
Güzel bir serinin de.
Abi redstone redstone al sana redstone.
Gerizekalı.
Puh, senin gibi lan ben.
Allah güzel bir seriydi.
Allah rahmet eylesin.
Dur bir. Direkt DLT'ye basma. Bir konuşma yapalım.
<laughs>
İşte Ozan'ı aldık serinin borcu. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Ozan geldi, seriye renk kattı. Yani ne yapalım, yapabilecek bir şey yok. Yani ne diyebiliriz ki? 8 bölümlük emeğin içine sıçtı. <laughs> O zaman arkadaşlar yorumlarda şey belirtirsiniz bize. Hani normal sade survival başlayalım mı yoksa hardcore yeniden daha çekmeyiz büyük ihtimal. Sade başlayalım yani, ne yapalım? Siz yorumlarda belirtin.
Sadece Survivor.
Yani survival.
Ha, Survivor.
İsterseniz oynarız. İşte kaderde bu varmış. Yani içime doğdu demiştim yani bu bölüm bitecek diye.
Abi işte ya.
Ama zaten doğmuştu diyorum sana. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Beyler bu arada hepinizden çok özür dilerim.
Yani olacağı vardı demek ki oldu yani.
Yani özür dilerim.
Zaten hardcore, yani açık söylemek gerekirse diğer serilere göre biraz az izlenen bir seriydi. Çok da fazla bir şey olan bir seri değildi. Ama biz eğleniyorduk.
Aynen abi. Abi şurada acıklı çok konuş.
Diyebilecek başka bir şey.
<laughs> Ağlayasım geldi şu an.
Şu an arkaya fon müziği veriyorum. Ne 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 ne. Evet, bir seriden daha birlikte olduk. Basabilirsin Ozan.
Bismillah.
Ve hepinize güle güle.
Görüşmek üzere. Bay bay.